Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Bugün sizlerle böyle pofidik pofidik e, tatlı pişiler yapacağız. Mayasız böyle şipşak pişiler yapacağız. İster beş çaylarınızda ister kahvaltılarınızda böyle pankek tadında e, güzel yumuşacık pofidik pofidik e, tatlı tatlı pişiler yapıyoruz. Umarım sizler de beğenerek yaparsınız. Mayasız olduğu için çok e, pratik bir tarif oluyor. Umarım e, denersiniz ve bana yorum olarak bildirirsiniz. Çok az malzemeli, sizi hiç yormayacak, isterseniz kare kare de yapabileceğiniz e, şekli tamamen size ait olan pişiler. Geçelim tarifine. Tarifimiz için iki tane yumurtamız var. Yumurtamın üzerine bir çay bardağı yoğurt. Ben katı yerinden kullandım. Eğer sıvı yerinden kullanırsanız un miktarı mutlaka değişecektir. Bir çay bardağından şöyle bir parmak eksik gelecek şekilde toz şeker ilave ettim ve bütün hamurumu şöyle bir karıştırdım. Şekerimin birazcık erimesini sağlıyorum bu karıştırma aşamasında. Bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Ve un ilavesine yavaş yavaş başlıyorum. Ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Ama dediğim gibi yoğurdunuzun sululuk oranı e, ve yumurtanızın büyüklüğü bu oranı değiştirecektir. Elimizde güzel, yumuşak, kulak memesi kıvamında çok da sert olmayacak yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuz zaten böyle e, elinizin altında ipek gibi bir hal alacaktır yoğurdukça. Gerçekten çok güzel bir hamur. E, bir püf noktası vermek istiyorum. Hamurunuzu yoğurduktan sonra çok fazla bekletmeden hızlı bir şekilde bunun işlemi yaparsanız e, pişilerimiz daha pofidik pofidik olur. Ben maalesef çocuklu olduğum için bazen tariflerimi yaparken çocuk ağlıyor falan derken bu tarifte de öyle oldu maalesef. Tam hamurumu açtım kızartma aşamasındayken bizimki durmadı. Ve benim pişilerim birazcık beklediği için o kabartma tozunun etkisi beklediğinde birazcık azalıyor. Yoğururken de bunu ayrıca anlatmak istedim. Etkisi azalıyor. O yüzden kabartma tozlu tariflerde birazcık hızlı olmak gerekiyor. Yani hemen yoğurup açıp hemen pişirmek lazım. Yani dinlendirme aşamasını yapmamamız gerekiyor. Hamurumuzu yoğurdum güzel bir şekilde. Şöyle yumuşaklığını da tekrardan gösteriyorum. İyice bir yoğurun ama yani güzel yoğurmak bu tür tariflerde önemli.
Yoğurduğum hamurumu iki eşit bezeye bölüyorum. Eğer sofranız ya da açma alanınız büyükse tek bezeyle de yapabilirsiniz. Benim alanım dar olduğu için size daha rahat göstermek adına iki eşit parçaya böldüm. Şöyle bezelerimi hazırlıyorum. Çok az un serpiyoruz. Yani çok fazla un serpmemeye çalışın ki kalan hamurları sonradan tekrardan toplayıp kızartacağımız için çok fazla un olup hamurumuz sertleşmesin. Hamurumuzu bir santim genişliğinde olacak şekilde çok inceltmeden, e, bu önemli, çok inceltmeden e, açıyoruz. Çok da kalın yapmayalım ama ki içleri güzel güzel pişsin. Dediğim gibi böyle bir santim genişliğinde e, pişlerimizi açıyoruz. Bir merdane yardımıyla, bir oklava yardımıyla nasıl isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Merdane işimizi görüyor. Evet, hamurum hazır. Şimdi kesme aşamasına geleceğim. Gördüğünüz gibi kalınlığı bu şekilde yarım santim, bir santim civarındaydı. bir santim birazcık kalın olabilir. Ee, keserken bir çay bardağı ağzı kullandım. Hafif böyle una batırarak yaparsanız yapışma olayı tamamen ortadan kalkacaktır. Zaten hamurumuz çok güzel. Hani e, çok da öyle yapışan bir hamur değil. Bu arada kesim işlemi yaparken çok fazla aralık bırakmadan yapalım ki sonradan kalan hamuru toparlayacağımız için çok fazla sürekli bir hamur toparlaması yapmayalım. Evet, aradaki fazlalıkları alıyorum. Bezelerimi bir tepsiye alıp diğer bezemi de açıyorum. İsterseniz bunu hemen yağınızı hazırlayıp kızartabilirsiniz de. İsterseniz hepsini hazırlayıp yapabilirsiniz de. Diğer bezemi de aynı şekilde açıyorum. Sizi sıkmamak için e, biraz hızlandırdım buraları. Hani tekrardan göstermek istemedim. Ve kalan hamurumu toparlıyorum. Tekrar şöyle bir yoğuruyorum elimde. Pürüzsüz bir hal aldığında tekrardan açma işlemiyle bütün hamurumuzu asla ziyan etmeden hepsini birden e, kullanıyorum. Evet, yoğurduğum bezemi de aynı şekilde açıyorum ve şekillendirme işlemimi yapıyorum.
Evet, bütün hamurlarımı bakın bu şekilde bu kalınlıkta olması yeterli olacaktır. Şimdi yağımı koydum, güzelce kızdı ve bütün e, pişilerimi kızartıyorum. Çok harlı ateşte yapmayalım bunu. Orta ateşte yapalım ki içleri güzel bir şekilde pişsin ve güzel güzel kabarsın. Kabarmalarına müsaade edelim. Eğer bir anda kızarmaya, yani çok harlı bir ateşte pişirmeye çalışırsanız pişileriniz dışı hemencik kızaracaktır ama içi çiğ kalacaktır. Buna dikkat edelim lütfen. Orta ateşte güzel güzel kabarmalarına müsaade edip içinin güzelce pişmesine müsaade ederek pişilerimizi kızartalım. Bir tarafları hemen zaten çok hızlı pişiyor. Yani çok da kalın yapmadığımız için güzel güzel kabarıp pişecektir hepsi de. Dediğim gibi siz bekletmeden yaparsanız inanın iki katı kabaracaktır. Çok daha güzel pofidik pişileriniz olacaktır. Her iki tarafı da nar gibi kızarana kadar pişilerimizi kızartıyoruz. Kızaran pişilerimi yağlı kağıt, pardon, kağıt havlu serdiğim tabağıma alıyorum. Sermeyebilirsiniz de zaten öyle yağ çeken bir pişi değil. Asla içinde hiç yağ olmuyor. İnanın ki böyle e, hatta diyet yapanlarımız bile gerçekten rahatlıkla yiyebilirler. Dış yüzeyi çok hafiften bir yağlı oluyor. İç kısmında asla yağ çekme olayı olmuyor. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Zaten içerisinde çok az şeker var. Tatlı isteğinizde e, köreltebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi pişilerimiz güzelce pişti. Tabağıma aldım ve diğer pişilerimi de aynı şekilde orta ateşte güzelce kızartıyorum. Buraya kadar izlediyseniz bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Ben de bu sayede sizlerin beni izleyip izlemediğini, ne kadar izlediğinizi, bana ne kadar sabrettiğinizi anlamış olurum. Evet, bütün pişilerimi alıyorum. Buraları hızlandırdım birazcık, siz sıkılmanızı istemiyorum çünkü. Elimden geldiğince videolarımı uzun tutmamaya çalışıyorum ama bazı videolarda önemli detaylar, püf noktaları e, bizler için önemli olabiliyor. Yani her ne kadar bazı tarifler e, kolaymış, basitmiş gibi görünse de minicik püf noktalarıyla çok daha güzel hale gelebiliyor. Bunları da aksatmadan, unutmadan söylemeye çalışıyorum. Umarım sizleri sıkmıyorumdur.
Evet, bütün hepsini yaptım. İç kısmını da şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın içleri pufuduk pufuduk ve boşluk olacak şekilde. E, tam kızarmadığı için dediğim gibi bu şekilde kesip içinin de ne kadar güzel bir şekilde kızardığını da size göstermek istiyorum. E, pardon, piştiğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir kek kıvamında iç tarifi. E, bu şekilde içine çikolata e, sürebilirsiniz, bal damlatabilirsiniz ve reçellerle harika bir e, tat oluyor. Umarım e, sizler de yapıp denersiniz ve yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.